Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle GTA San Andreas oynuyoruz kardeşlerim. GTA San Andreas'ın 4. bölümünde yok 5 miydi aynen. 5. bölümünde bugün gene görev yapacağız oğlum, daha ne yapabiliriz? Hemen şöyle abi çıkalım. Geçen bölüm şu lanet Sweet'in görevi yüzünden her şeyimizi kaybettik arkadaşlar. Bu görevi tekrar bir yapmak istiyor muyum? İstemiyorum. Bir daha da yapmayacağım ben bu görevi. Yani yaparım da biraz bir zaman geçsin üzerinden. Şimdi bir tane araba alıp şu OG ve BS görevine gideceğim. Şöyle hemen bir araba bulalım. Dur lan. Dostlar şuna binsek. Oğlum durun. Heh, şuna binebiliriz. Büyük arabaymış, güzel arabaymış. Çinekleri de kaçırsak nasıl olur? Aa lan arkadaki. Arkadaki diyor arkadaşlar. Neyse siktir et de. Ya oğlum kaçtı. OG'ye hatta ilk önce bir BS'ye gidelim de. BS herhalde zaman istiyordu. Oğlum ben niye araba süremiyorum? Bu zaman mı istiyor arkadaşlar? Bir hemen bakalım. İstemiyormuş. Koşan köpek. Görev adı, kod adı koşan köpek. O. Lan polis ne alaka? Big Smoke'a ne oldu hocam? Big Smoke'un evine polis girdi. Bir şeyler oldu ama. Big Smoke'un aracına binelim. Big Smoke buluşmaya götür. Silah ihtiyacım yoksa. Aa, gene çalışma mı yapacağız ya? Emmet'e gidelim o zaman arkadaşlar. Bu ne lan? Niye basacağız? Z mi? T, D, Heh, L. Emmet'ten mi gidelim, silah alalım arkadaşlar. Silah ihtiyacımız var. Acaba ne yapacağız? Polislerle mi çatışacağız acaba? Ne olabilir? Neyse.
Abi. Abi abi. Abi silah nerede abi? Abi polis geliyor abi. Oğlum. 2 saattir 360 atıyoruz. Lan silah şu arka taraftaymış. Hemen hızlıca arkadaşlar silah alalım. Hadi bakayım bismillah. Buluşmaya götüreceğiz Big Smoke. Neyle buluşacak, kimle buluşacak, ne yapacak? <sighs> Neymiş bakalım bu görev. Gittik. Bekliyoruz. Bir şey konuşuyorlar gene. Aha. Bunlar kim lan? Fight mi yapacağız? Kol mu yaptı lan bize? CJ korkma oğlum. Of. Helal lan Big Smoke. Sevmezdim ama hala sevmiyorum. Neyse. Bu adamı mı öldüreceğiz? Smoke daha koşamıyor ki. Çete elemanı takip et. Lan ben daha koşamıyorum oğlum ya. Nefesim hemen tükeniyor benim. Bisikletle gitsem. Süper sprint mi? Onu bize biliyoruz. Allah. Ya görevi kaybedeceğim bak. Polis geç.
Nereye girdi bu? Lanet adam. Koş. Lan başladığımız yer mi burası? Evet orası. Öldüreyim mi la ben bunu? Öldüreyim oğlum. Kaçma lan. Of. Tam da önümüzde polis var. Saygılar. Dostum birisi arabasından insin ya bir zahmet. Hani abiniz geldi buradan. Hemen abi çok kolay bir şekilde bu görevi yaptık. Diğer görevlere bir geçelim arkadaşlar. Şu eşeklerin de silahını alalım. BS OG var. Bu sefer de OG'ye gidelim. Hani şu OG log diye bir görev vardı hani. Ona bir deneyelim abi. OG'de ne varmış? Tabi OG'nin görevi nerede? O bayağı uzakmış arkadaşlar. Nerede lan bu? Yuh. BS'ye de gidebilir miyiz? Saat 6 mı değil. BS'ye gidene kadar 6 olur herhalde değil mi? Gidelim o yüzden. Yolların yanlış tarafı. Lan gene polis çıktı oğlum lan. Bu Big Smoke'un evinden niye polis çıkıyor? Ne yaptı o Big Smoke ya? Polis uyarıyor. Ben olsam CJ kafasına silah dayardım valla.
Unity Station'a git. Bir de Unity Station ne lan? Motosiklet. Vagos çete elemanlarını takip et ve yok et. Ne oluyor ya hemen? Allah Allah. Trenin üstündeler mi lan? Lan ben bunları nasıl öldüreceğim? Bunlar bizi öldürürler. Ön tarafına doğru pozisyon al. Böylece Big Smoke Vagos. Ön tarafına mı? Şöyle yapsak hocam. Motor da iyiymiş ha. Lan ne yapıyorsunuz oğlum? Bu ne? Lan Big Smoke'un arabası patladı. Öldür Smoke. Lan gene Big Smoke'un arabası çıktı karşımıza. Smoke öldür adamları. Aha birisi düştü. Onu da öldür Smoke. Bak kurtardı adamı. Motor gitmiyor. Motor çok yavaşladı arkadaşlar. Abi. Abi bin abi. Adamlar uçtular gittiler. Ama biz de hızlıyız hocam. Vur Smoke. Vursana Smoke. Diğerini de vur.
Aha! Öldürdük lan. He, yürü git şimdi. Bayağı bu uzağa gittik yalnız arkadaşlar. Şuradan tekrar bir gidelim. Aa, ne? Silah var. Aa, MP5 var arkadaşlar. Silah yok. Kayboldu. Silah yok arkadaşlar. Kayboldu silah. Ne olduysa. Neyse biz gidelim. Ben bunları hızlandırırım arkadaşlar. Sonuna geldik arkadaşlar. Smoke'u şöyle bırakalım.
I'ma see you later.
See you later dedi. Sonra görüşürüz dedi. Bisiklette alalım ya. Görevlerde falan kullanırız. Tekrardan şu BS görevine girelim. Sadece iş. Sadece iş görevi. Smoke yok. Büyük Smoke'u downtown'a götür. Büyük Smoke ne alaka abi, neyse. Barrio Los Aztecas. Ne demek acaba? Havalimanına geldik.
Oha. Eğilerek ateş mi isabet oranın artar. Oğlum öleceğim. Daha iyi olur. Evet. Smoke. Smoke öleceğim smoke. Öleceğiz arkadaşlar ya. Bittim hocam. Kaç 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 kaç. O ne lan? Bu nasıl heykel oğlum? E abi canım birdi zaten. Daha ne bekliyorsun? Bir tane araba kapıp aynı göreve tekrardan gidelim. Hop hayırdır? Hayırdır oğlum? Bismillah. Evet arkadaşlar, videoyu burada kapatalım abi. Hatta boş ver oğlum ya, bir tane daha görev yap. Yap gitsin baba. Şu BS'yi bir yapmaya çalışacağım abi. Sadece iş devam abi. Direkt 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 bas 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 bas. Hay bir arabada sürebilsem çok iyi olacak. Şimdi büyük bir çatışmaya giriyoruz. Girişiyoruz. Haydi bakayım bismillah.
İyi silahımız oldu ha. Çok iyi de paramız oldu. Aha yelek. Arkadaşlar yelek var. Yes be lan, artık ölmeyeceğiz. Yani öleceğiz de daha zor öleceğiz. Oh my god. Oğlum gelmiyor ki. Adama mermi değmiyor ki kardeşim. Smoke'u öldüreceğim yanlışlıkla. Öf, binaya bak. Uy motor. Bu sefer Smoke sürüyor çok şükür. Kaçıyoruz. Aman arkamızdan kovaladı. Bisiklette tırmanmış. Adamları mı öldüreceğiz? E kolay. Mermi sınırsız lan. Şunu da mı öldürelim oğlum? Bu ne böyle? Gangster seviyemiz arttı. He bak şu da. De yalnız her önüne geçene patlatıyor oğlum bu. Şükür kaybettirdik izimizi. Niye durdun Smoke, ilerlesene. Güzel, ikisini de öldürdük. Lan. Bayağı aksiyonlanlar. Oha. Abi şu adam niye ölmüyor ya şunun içindeki? Yeminim ölmüyor ya.
Adam ölmüyor abi. Öl lan. Geç lan şunun arkasına sonra. Seviyemiz de artıyor arkadaşlar. Silah seviyemiz. Oğlum bizim neyimizi kovalıyorsunuz ya? Aha. Lan. Oha. Hoca. Oh my god. Ne oluyor abi? Arkadaşlar ben böyle bir görev görmedim. Bitti mi? Çok şükür.
Much love, baby.
Neyse ben de anlamadım. Oğlum çok iyi görevdi. Abi bak saygınlığımız artmıyor. Kafayı yiyeceğim. Niye artmıyor ya bu saygınlık? Arkadaşlar yorumlara bir yazın abi, nasıl arttırıyoruz biz bunu? Hani artı saygınlık diyor da yok abi yok. Bir yorumlara bir yazın arkadaşlar. Neyse abi, evimize gidelim arkadaşlar. Oyunu kaydedip bu videomuza son verelim. Oğlum ne yapıyorsun? He? Hayvan. Polis kovalıyor ya. Eve nereden gideceğiz? Hemen polis gelmeden eve girelim. Tamamdır. Girdik. Oyunumuzu kaydedelim arkadaşlar.
Bu videomuz da bu kadardı arkadaşlar. Bu bölümde çok aksiyonlu bir görev yaptık. O görevin adı neydi? Tam olarak hatırlamıyorum da. Bayağı iyi bir görev yaptık abi. Ben böyle bir görev görmedim hiç yani. Hiç görmedim. Çok iyi bir görevdi. Neyse bu videoluk da bu kadardı arkadaşlar. Dur lan şu üstteki spreyi de bir alalım. Her bölümde bir tane alalım. Neyse arkadaşlar, bu bölümde bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Lan nasıl sıkıyoruz neyse.